Yetkili servis uygulamamız. Ana sigorta hasar uygulamalarındaki farklılıklarımızdan birini daha paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Kasko sigortalarında karşılaştığımız söylemlerden biri de olası bir hasar anında aracın anlaşmamız olmayan yetkili servislerden birine götürülmek istenmesidir. Hasarınız kasko poliçesi genel şartları çerçevesinde ödenebilecek bir hasarsa adınıza kesilecek olan faturaya ilişkin ödeme yine sizin talimatınızla ibranamede belirtilecek hesap numarasına sizin adınıza doğrudan anlaşmamız olmayan bir yetkili servise de yapılabilecektir. Buna göre ilgili markada yetkili olan bir servisle kaza tarihi itibariyle servis anlaşmamız olmasa dahi aracın onarımı tamamlanmadan yetkili servisle eksper arasında mutabık kalınacak hasar tutarı hesabınıza yapılarak onarım bittiğinde bu tutarı servise ödeyerek aracınızı teslim almanız sağlanabilecektir. Farklı sebeplerden dolayı kendi hesabınıza ödeme yapılmasını tercih etmemeniz durumlarındaysa vereceğiniz talimat doğrultusunda yine araç teslim edilmeden eksper tarafından bildirilecek hasar tutarı doğrultusunda yetkili servise doğrudan ödeme yapılabilecektir. Özetle aracınızı anlaşmamız olmayan bir yetkili servise de götürseniz anlaşmalı bir servise götürmüş gibi hizmet alırsınız. Ana Sigorta tüm süreci yakından takip edip en hızlı şekilde ödemeyi yapacaktır. Sözde değil, uygulamada fark yaratan Ana Sigorta. Sizi de en yakın acentemizde bekliyoruz. Ana Sigorta her ana değer katar.